Mutlu Akademi kanalından herkese sevgiler, selamlar sevgili arkadaşlar. Kanalımıza hoş geldiniz. Bu videomuzda beşinci sınıf sosyal bilgiler ders kitabımızın sayfa elliden elli yediye kadar olan ilimizin göreceli konumu, evet, konusunun etkinliklerini konu anlatımı olarak sizlerle birlikte yapacağız arkadaşlar. Videoya başlamadan önce kanalımıza abone olmayı unutmayınız diyoruz. Evet. Burada bir oyun oynuyor arkadaşlar çocuklar. Bugün sizlerle şehir bulmaca oyunu oynayacağız demiş öğretmen. Bu oyun içinde yer alan bir öğrenci olsaydınız şehri bulmak için üç farklı soru hakkınız olduğunda hangi soruları sorardınız söyleyiniz demiş. Evet, buradaki oyunla ilgili bu şehir hangi bölgemizde yer alıyor diye bir, diye bir soru sorabilirdik. Şehrin önemli bir denizi veya gölü var mı? Şehir hangi tarım ürünüyle veya doğal güzelliğiyle ünlüdür? Yani önemli bir deniz derken arkadaşlar burada yani deniz kenarında mı, deniz kenarına yakın mı, göl var mı? Mesela Van Gölü değil mi? Tuz Gölü gibi. Evet. Görsel iki nokta biri inceleyiniz ve sorularla ilgili alanlara cevaplayınız demiş. Evet, burada baktığımızda çocuklar Türkiye haritası var arkadaşlar. İllerin gösterildiği başında da öğretmenleri var. Evet, kullanılan haritanın çeşidi nedir demiş. Türkiye siyasi haritası. Bu da Türkiye'nin illerinin gösterildiği haritadır. Kullanılan haritanın özellikleri nelerdir diye sormuş. İl sınırlarını gösterir. İller farklı renklere ayrılmıştır. Şehirlerin konumlarını belirlemede kullanılır. Şöyle aslında biz üç tane özellik yazdık arkadaşlar. bir, iki, üç diye de belirteyim şu şekilde. Oyun oynarken sorulan şehrin konumunu belirlemede hangi yön isimleri kullanırsınız demiş. Evet, kuzey, güney, doğu, batı, ara yönler olarak arkadaşlar kuzey doğu, kuzey batı, güney doğu, güney batı yön isimlerini kullanabiliriz. Evet, devam edelim. Keşfedelim bölümündeyiz. Aşağıda bazı illerimizle ilgili verilen anlatımları okuyunuz. Arkadaşlarınızdan yardım alarak illerin isimleriyle ilgili tahminlerinizi metindeki ilgili alanlara yazınız demiş. Ben hangi ilim etkinliğimiz? Adana'nın batısında, Antalya'nın doğusundayım. Sertavul geçidiyle Orta Anadolu'ya bağlanırım. Akdenizliyim, severim güneşi. Kış gelip kapıyı çalsa da aralar, lakin açmam kapıyı. Uzun sahil şeridimde kurulu seralarım. Limanım ile dünya ticaretine açılırım demiş. Evet, Mersin. Konya'dan sonra yüz ölçümü en büyük il benim. Tam sekiz komşum var. iki bin metreden yüksektir dağlarım. Ülkemin en büyük nehri topraklarımda doğar. Bir yanda tarihi köklerim, Divriği Ulu Cami ile yükselirim. Bir yanda kongrem var, Cumhuriyete erişirim. Evet, Divriği Ulu Cami Sivas'ta arkadaşlar. Sivas Kongresi'nden de yine bahsediyor. Evet, sekiz tane komşusu. Konya'dan sonra da yüz ölçümü en büyük il. Evet, bir ayağım Orta Karadeniz, diğeri Doğu Karadeniz. Çevremde Samsun, Giresun, Sivas ve Tokat. Topraklarım çok dağlıktır. Canik ve Giresun dağları çevreler beni. Çambaşı ve Perşembe En meşhur yaylalarım Vona Koyu Karadeniz kıyısında doğal limanım. Evet, bu da arkadaşlar Ordu ilimizdir. Yükseltisi en fazla illerden biriyim. Adımı efsanelere konu olan dağımdan almışım. Bu dağ da Ağrı Dağı'dır arkadaşlar. Fırat Nehri'nin en önemli koludur Murat Nehri. Güneyinde Van Gölü, doğuda Gürbulak sınır kapısı ile İran. Erzurum en geniş komşumdur benim demiş. Evet, bu da Ağrı ilimiz olacaktır arkadaşlar. Bulduğunuz şehirlerin doğal ve tarihi güzellikleri, konumları, ekonomik ve ulaşım koşulları bakımından dikkatinizi çeken farklı ya da benzer özellikleri nelerdir söyleyiniz demiş arkadaşlar. Benzerlik olarak neler sayabiliriz? Hepsinin tarihi ve doğal güzellikleri vardır. Tarım ve hayvancılık yapılır. Evet, e, farklı olan Mersin deniz ve limanıyla öne çıkar. Sivas iç bölgede kara ulaşımı ve kongresiyle önemlidir. Ordu Karadeniz kıyısında yaylalarıyla tanınır. Ağrı yüksek dağları ve sınır kapısıyla bilinir. Bunlar da farklı arkadaşlar. Şurada benzerlik, burada farklarını yazmış olduk. Yaşadığınız şehri tanıtmak için bir broşür hazırlayacak olsaydınız şehrinizin hangi özelliklerini ön plana çıkardınız? Fikirlerinizi arkadaşlarınızla karşılaştırınız demiş arkadaşlar. Örnek bir şehir olarak biz Bursa'yı aldık. Tabi burada bütün şehirleri e, alamayız. Sizler bu videoyu izliyorsunuz ama e, ülkemizin bütün illerinden katılanlar olabiliyor. Bursa için aldığımızda Uludağ ve kış turizmi Osmanlı'ya başkentlik yapmış tarihi eserler. İşte Ulu Cami, Yeşil Türbe, bunları kullanabiliriz. Değil mi? İskender Kebap ve Kestane Şekeri Marmara Denizi'ne kıyısı vardır diyebiliriz. Bu şekilde e, ilimizle ilgili e, kullanacağımız özellikleri belirlemiş oluruz. Mesela Kütahya için tanıtım yapacak olsak Kütahya'nın çinisi deriz değil mi? Bunun gibi işte Ankara için Ankara Kalesi'nden bahsedebiliriz. İstanbul'da tarihi bir sürü eser var, işte Ayasofya'sından değil mi? Boğaz köprülerimizi e, dikkate alabiliriz. Evet, devam edelim. Burada öğrenelim bölümü var. Konu anlatımımız arkadaşlar. Konu anlatımını zaten derste işliyorsunuz. Yaşadığınız ili harita üzerinde bulup boyayınız. İliniz ile kara sınır olan komşu illeri de harita üzerinden belirleyip isimlerini ilgili yerlere yazınız demiş arkadaşlar. Buradan yaşadığınız ile göre yine arkadaşlar dediğimiz gibi videoyu izleyen arkadaşlarımızın şehirleri hepsi birbirinden farklı olabilir. Örnek olarak burada İstanbul'u alacak olursam şöyle İstanbul çoğunluk katıldığı yerler desem İstanbul'u alabilirim. Çevresindeki buradaki bakın komşu olan illeri yazabilirim. Veya Ankara, Ankara'yı aldığımda arkadaşlar şöyle Ankara dediğimde bakın buradaki komşu illerini tespit edip yazabilirim. Evet, Antalya'yı aldım mesela burada Antalya, işte komşu illeri şuraları bakın bunları tek tek söylemiyorum, belirtmiyorum. Sizler kendiniz bunları yazabilirsiniz. Hadi tutalım bir de ne yazalım arkadaşlar şuraya? Hakkari yazalım. Bakın burada da en doğu, güneydoğu illerimizden Hakkari, işte komşusu, üst taraftaki komşusu Van, Gibi bu şekilde yazabilirsiniz arkadaşlar ve etrafında farklı renkle boyayabilirsiniz. Bugüne kadar edindiğiniz bilgiler ve verilen dijital kaynakları kullanarak yaşadığınız ille ilgili istenen bilgiler ilgili alanlara yazınız demiş. Yine biz Kütahya'yı örnek aldık arkadaşlar. Yaşadığım il Kütahya dedik. İşte ulaşım yolları il, Ege, İç Anadolu ve Marmara bölgenin kesişimi noktasında yer alır. Yeraltı ve yerüstü kaynakları, işte yeraltı kaynakları termal kaplıcaları vardır. İşte Yoncalı, Eynal, Simav, Çitgöl ve Bor madeni burada bolca çıkarılır. Yerüstü kaynakları işte Çin üretimi, Kütahya Çin Müzesi gibi kültürel mirasları vardır. Doğal güzellikler işte kaplıcaları, yaylaları, ormanları, gölleri, nehirleri ve yürüyüş alanlarıyla zengin doğal güzelliklere sahiptir diyebilirim. Tarihi mekanlar işte Aizone Antik Kenti, Kütahya Kalesi ve Ulu Cami, Germiyan Sokağı gibi sayabilirim. Bunu Bursa'ya aldığımızda arkadaşlar tarihi mekanlar olarak bir sürü, bakın Ulu Cami'den başlarsın değil mi yazmaya? Ee, bu şekilde İşte Emir Sultan'ın olduğu alanları, işte doğal güzellikleri, yine kaplıcalar, her ilimizde hemen hemen kaplıcalar var. İşte yaylalar var, ormanlar var. Sizin ilinizde hangileri varsa işte yeraltı e, zenginliklerimiz, işte Zonguldak'ta kömür var değil mi arkadaşlar? Bunun gibi bu şekilde kendi ilinize göre bunları küçük bir araştırmayla bunları kolayca yazabilirsiniz. Hatta büyüklerinizden yardım alarak da bu etkinliği yapabilirsiniz. Yaşadığınız ilde belirlediğiniz doğal güzellikler ilgili tarihi E, mekanları korumak için neler yapabilirsiniz tartışınız demiş. İlimizdeki doğal güzellikleri ve tarihi mekanları korumak için çevreyi temiz tutmak, bitki ve hayvan yaşamını gözetmek, tarihi yapıları özenle ziyaret etmek ve farkındalık oluşturacak eğitimler yapmak gerekir diyebiliriz. Bu da hemen hemen bütün illerimiz için genel geçer bir e, bilgidir arkadaşlar. İşte bunları tarihi mekanları korumak için yapabileceklerimiz olarak sayabiliriz. Evet, haritadan, haritadan faydalanarak yaşadığınız ile ait istenen bilgiler ilgili alanları yazınız. Burada da bu sefer Ankara'yı aldık arkadaşlar. Başkentimiz olan Ankara'yı aldık. Şöyle Ankara'da burada gözüküyor değil mi arkadaşlar? Evet, bu da Türkiye fiziki haritası. Fiziki haritalarda nereye gösteriyor arkadaşlar? E, dağlar, ovalar, göller gösteriliyor. Yeryüzü şekilleri gösteriliyor daha doğrusu. Evet, Ankara'nın yeryüzü şekilleri neymiş? İç Anadolu'nun plato ve dağlık bölgeleri, Elma Dağı ve İdris Dağı gibi yüksekler, ovalar vardır. Su kaynakları Çubuk Barajı, Mogan Gölü, Emir Gölü, Ankara Çayı ve diğer küçük akarsular yazabiliriz. Yine bir büyük şehrimiz İstanbul'da. Burada İstanbul'da yaşayanlar yazabilir. Marmara bölgesinin kıyı ve tepelik alanları, Boğaziçi çevresi, Avrupa ve Anadolu yakasındaki alçak platolar ve küçük tepeler olarak ifade edebiliriz. Haliç, Marmara Denizi, Karadeniz kıyıları, Ömerli Barajı, Alibeyköy Barajı ve Küçükçekmece Gölü su kaynakları olarak ifade edebiliriz. Kendi ilimize göre bunları küçük bir araştırmayla ulaşabiliriz arkadaşlar. Aşağıdaki illerin göreceli konumları tarif edilirken hangi özelliklerinden faydalandığını yazınız demiş. Edirne ülkemizin Avrupa'ya kara ve demir yolu ile bağlantısını sağlayan beş sınır kapısından sahip Yunanistan ve Bulgaristan sınırı boyunca uzanan ilimizdir. Burada ulaşım ve siyasi konumu Göreceli konum olarak kullanılmış arkadaşlar. Özellik olarak Nevşehir ülkemizin peri bacalarıyla ünlü Göreme Milli Parkı, Karain Güvercinlikleri, Derinkuyu ve Kaymaklı yeraltı şehirleriyle Karlık ve Yeşilöz kiliseleri bulunan ilimizdir. Burada arkadaşlar e, ilimizin doğal ve tarihi özellikleri kullanılmış göreceli konumunu tarif ederken diyebiliriz arkadaşlar. Evet, devam ediyoruz. Aşağıdaki verilen haritadan faydalanarak Kars ilimizin göreceli konumlarıyla ilgili bilgileri boş bırakılan yerlere yazınız demiş arkadaşlar. Evet, Kars ilimize baktığımızda komşu iller Ardahan, Erzurum, Ağrı, Iğdır. Komşu ülkeler burada arkadaşlar Ermenistan'ı sayabiliriz. Şurada da bir miktar şöyle bağlantısı Gürcistan sayabiliriz arkadaşlar. Devam edelim. Yine şöyle fiziki haritaya baktığımızda Kars ilimizde arkadaşlar nedir? Yüksek platolar vardır. Allahu Ekber Dağları yine Kars tarafında bulunmaktadır. Şöyle diyebiliriz zaten Allahu Ekber Dağları Kars ilimiz burada zaten arkadaşlar yüksek platoların olduğu bir yer olarak ifade edebiliriz. Evet, yine burada bir e, etkinliğimiz var arkadaşlar. Bu etkinliğimizi İşte yaşadığım ilin göreceli konumu, amacı yaşadığımız ilin göreceli konumunu açıklayabilme, işte mekansal düşünme, iki saat, iki ders saati bunu e, sınıfta yapıyoruz. Yine malzemeler karta, karton, kalem, makas ve benzeri alıyoruz arkadaşlar. İlimiz hakkında bilgiler topluyoruz. İşte bilgi kartları var. Bu bilgi kartlarına göre bu etkinliği yapıyorsunuz. Biz örnek olarak verelim arkadaşlar. Komşu illere göre göreceli konum. İşte kuzeyde Bilecik, Eskişehir. Yine burada biz Kütahya ilini almışız arkadaşlar. Evet, şöyle alalım. Kütahya. Doğuda Afyonkarahisar, Uşak, güneyde Manisa, batıda Balıkesir. Su kaynaklarına göre göreceli konum demiş. Porsuk Çayı, Murat, Gediz ve Simav çayları, Yoncalı, Eynal, Simav ve Çitgöl kaplıcaları. Evet, bilgi kartı olarak arkadaşlar üç. Yeryüzü şekillerine göre göreceli konumu. Dağlar işte Domaniç Dağları, Murat Dağı, Ovalar, Kütahya Ovası, Kütah, e, Simav Ovası, yaylalar ve platolar, Gediz ve Emet çevresi. İşte tarihi mekanlar ve doğal güzelliklere göre göreceli konumundan bahsetmiş. İşte tarihi mekanlar Kütahya Kalesi, Germiyan Beyliği eserleri, Kurşunlu Camii gibi yazabiliriz arkadaşlar. Burada sizler de kendi seçtiğiniz ile göre veya kendi ilinize göre bu bilgi kartlarını kullanabilirsiniz. Buralardaki dağlar, ovalar, yaylalar sizin e, şehrinizde de hangileri varsa onlarla e, araştırmanızı yapıp sınıfta bu etkinliği güzelce yapabilirsiniz arkadaşlar. Evet, değerlendirilelim bölümü var arkadaşlar. Verilen yönergeye göre etkinliği yapınız demiş. Öğretmeninizin rehberliğinde dört grup ve dört istasyon oluşturunuz demiş. İşte öykü, şiir, slogan ve resim istasyonu demiş. Belirlediğiniz göreceli konum özelliklerinin ilinize ne gibi etkileri olduğunu tartışınız ve aşağıdaki tabloya yazınız demiş arkadaşlar. İşte öykü istasyonu. İşte İstanbul Boğazı boyunca yaşayan bir balıkçı sabah erken saatlerde teknesini hazırlayıp Karadeniz'e açılıyordu.
Tarihi Sultanahmet Meydanı ve Ayasofya'nın gölgesinde büyüyen çocuklar şehrin hem Avrupa hem de Asya yakasında farklı kültürleri öğreniyordu. Bu da öykü İstanbul şehriyle ilgili. İşte İstanbul'un bir köprü gibi Asya'dan Avrupa'ya uzanan tarihi camiler, saraylar, Boğaz'ın suları şehri anlatan gibi. Slogan İstanbul iki kıtanın buluştuğu şehir. Resim işte Boğaziçi Köprüsü, Haliç ve Marmara Denizi gösteren bir resim. Topkapı Sarayı, Ayasofya'yı çizen bir resim olabilir. Avrupa ve Asya yakasını renklendirerek şehrin iki kıta üzerindeki göreceli konumunu vurgulayan bir resim olabilir arkadaşlar. Bu şekilde etkinliklerimizi tamamlamış oluruz arkadaşlar. Sayfa elliden elli yediye kadar olan etkinlikleri bu videomuz ile sizlerle birlikte cevaplamış olduk arkadaşlar. Gelecek ders hazırlık var. Burada yaşadığınız ile ait hem yeni hem de eski fotoğraf, resim, gazete, hava fotoğrafları, şehir haritaları veya şehir planlarından birini bulup sınıfınıza getiriniz. Yaşadığınız ilde geçmişten günümüze doğal ve beşeri çevrede yaşanan değişim hakkında aile büyüklerinizden bilgi alınız demiş arkadaşlar. Buradaki etkinliği de yine e, belirtildiği şekilde ellerinizde varsa resimler, fotoğraflar, bunları sınıfa getirerek arkadaşlarınızla paylaşabilirsiniz. Yeni videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.